Var. Hüdayim hüdamız var, dost elinden bademiz var.
Budur köyümüzde e, inanç ziyaretlerimiz var ve buna yönelik de bu yıl ilk kendi bir şey düzenledik. Doğa e, Kültür ve İnanç Festivali'ni düzenledik. Çok güzeldi. Baya bir katılımımız olmuştu. Tamamen içeriği öyledir ve ki e, bir sürü de kanıtları var. Biz Aleviler zaten bizim inanç şeylerimiz olduğu için tabii ki doğrusu o oldu. Aleviliğin asimilasyon olmaması adına sadece bizim köyde değil, Türkiye'nin tüm Alevi bölgelerinde bunlar düzenleniyor. Kabul etmeyeceğiz yani değerlendirme de demeler şey bile insana söyleme şeyler bile zor geliyor. Yani kesinlikle öyle bir şey kabul edilmez ve edilmeyecektir. Eşit yurttaşlık muamelesini görmedik. Hep e, üvey evlat gibi göründük. Eskiden de öyleydi. Biz dedelerimizle, babalarımızla hep öyle haksız, yapılan haksızlıkların mücadelesini verdik. Vermeye devam edeceğiz. Dik, dik duruşumuzda asla ve asla vazgeçemeyiz. Nasıl örgütlemeli? Sazımızla, sözümüzle, birliğimizle, beraberliğimizle, dik duruşluğumuzla, yolumuzla, edep ve erkanlığımızla örgütlemeliyiz. Gel, geldi ilken zaten bizim köy e, büyüktür. Doğu Anadolu'nun en görkemli, en iyi cemevlerinden biridir. Yani duyan bize geliyor ilken. E, geldiğinde biz kabul etmedik. Hani bir şey yok. Yani olan dik duruşumuzdan vazgeçmeyelim dedik. Devlete veyahut da şeyden yönel bir eşitlik görmedik. Ondan sonra eşit yurttaşlık haklarımız sonuna kadar savunacağız. Tek talebimiz de bu olacak.
Festivalin amacı dediğim gibi yani bin dokuz yüz altmış altı depremiyle birlikte hepimiz göç yollarına düştük. Dolayısıyla metropollere giden canlarımız, yani üzülerek söylüyorum, Aleviliği burada bırakarak gitti. Gurbette olan arkadaşlarımız, büyük şehirlerde olan arkadaşlarımız egemen kültürün etkisinde kalarak giderek asimile olma yolunda. Ben de bunu görerek üzülüyorum. <clears throat> Bu kültürümüzü, inancımızı tekrar hatırlatmak için, gençlerimize bu konuda örnek olmak için inancımızı hatırlatıyor, doğamızı hatırlatıyor, kültürümüzü hatırlatıyor. Kültürümüze, inancımıza ve doğamıza sahip çıkmak, bunu tekrar e, Pekiştirmek, daha ileriye götürmek. Yoksa biz buraları terk edersek başka başkaları gelir buralara yerleşir. Yani burada yani şimdi devletin Alevisi olmaz. Dolayısıyla inançlara devlet e, eşit mesafede e, cemevlerimizi e, ibadethane olarak e, görmesini istiyoruz elbette tabii ama yani devletin Alevisi olmaz. Dolayısıyla Kültür Bakanlığı'na bağlı Cemevi Başkanlığı Alevi kurumların kabul gördüğü bir durum değil. Büyük kentlerde yaşıyor. Egemen olan inancın tabii ki oradaki şeyi vardır. Dolayısıyla mesela Alevi inancı ana dilini unutuyor. Alevi inancına karşı. Çünkü şöyle, yani gençlerimize biz kendi kültürümüzü, kendi inancımızı falan aktarmamız için onların o, o cemevlerine falan gelmeleri lazım. Gençlerimiz kendi kültürlerini falan unutmasınlar, inançlarını unutmasınlar. Barış içinde, kardeş içinde. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bu ülkede e, etnik, etnik kimlik üzerine veya inanç üzerine demokrasi inşa edemezsiniz. Demokrat Halk Partisi de, DEM Partisi de bu, bu sürece katkı sunuyorlar. Bu sürecin içindeler. Komisyonda üyeleri var. E, toplum olarak, Alevi toplumu olarak bunu çok olumlu buluyoruz. Yani bu ülkede barışın olması, kardeşliğin sağlanması, e, huzur içinde olmasını kim istemez ki? Bu ülke bu, bu, bu yıllar içerisinde çok şey kaybetti. Ekonomisini kaybetti, insanlar e, öldü, yani şehitler oldu, her kesimden insanlar öldü. Bu çok üzücü bir şey. Bunu çözmesi lazım. Bu e, nasıl çözülür? Mecliste çözülmesi lazım. Ne güzel komisyon kurmuşlar. Şimdi orada bu komisyona seçilen hangi partiden olursa olsun o komisyon üyeleri bizim umudumuz, temelimiz, bu sorunu orada çözüme kavuştururlar. Bu ülke her bakımdan huzura ve bu ülkedeki azınlıklar olsun, halklar olsun, inanç kesimleri olsun, yani Aleviler olsun, hangi inançtan olan insanlar olsun, onların da eşit hakları verilmesinden yanayız. Ama yani demokrasili, demokrasi eşit olarak e, bu ülkenin herkesi, e, her kesime yansımasını istiyoruz tabii. Zarar veriyor. Şimdi burada mesela yani bu ülkede e, Alevi e, Aleviler yani kentlerde, köylerde, kırsalda her yerde var. Aleviler her yerde var. Kürtler her yerde var. Bunlar bu ülkenin e, önemli değerleri, önemli e, kesimidir. Yani azınlıklar da bizim için çok önemlidir. Yani şimdi bu bir arada e, huzur içinde, bir arada barış içinde yaşayacaksak bu insanların taleplerini yerine getirmek lazım. Alevilerin talepleri var, Kürt halkının da talepleri var. Ama bunu mecliste bizi temsil eden insanların oturup bunu e, çözmeleri gerekiyor. Buna bir çözüm yolu bulması gerekiyor. Yani Türkiye'de şu anda insanlar ekonomik krizle boğuşuyor, çocuğunu okutamıyor, insanlar e, dar gelirli, gıdaya erişemiyor.
Dolayısıyla önce barış sağlanması lazım. Önce demokrasinin bütün nüansları sağlanması lazım, göstermek lazım. Ben bu yön, bu yönde çok olumlu düşünüyorum. Çok da şeyimdir yani, umutluyumdur. Neden olmasın, niye olmasın yani? Bunun amasız, yani şeysiz, fakatsız falan bir çözüme kavuşması lazım. Bizim coğrafyamızın komşu ülkelerindeki şeyleri gördükten sonra, sorunları gördükten sonra, oradaki savaşları gördükten sonra güzel cennetim ülkede hepimiz kardeşçe barış içinde neden yaşamayalım?